Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kill yarışından da herkese merhabalar. Çok güzel bir oyun oldu. İyi seyirler.
Merhabalar. Evet, yine arkadaşımla kill yarışı yapalım dedik. Maalesef onun sesi gelmiyor. Bukta kaldı her zamanki gibi. Oyunun en büyük sıkıntılarından birisi de bu zaten. Seslerin bukta kalması. Maalesef çok bukta kalıyor sesler. Şekilada görüldüğü gibi. Yani Call of'un şuna bir çözüm bulması lazım artık. Yani çok bukta kalıyor abi sesler. Bu kadar bukta kalmaması lazım. Kocaman oyun yapıyorsun abi. Sesler bukta kalması sinir bozucu yani. Çok sinir bozucu hem de. <clears throat> Bakalım bakalım bakalım. ASM. Şurada bir adam var ya. Hop. Merhaba. Ne oluyor be? İki kişi birden geliyorsunuz. Hayırdır? Bizi tek mi sandınız abi? Biz hep 5 kişiyiz birader. <laughs> Biz hep 5 kişiyiz abi. Şunu alalım, şunu da alalım. Niye aldım ben de bilmiyorum ama. İşimize yarar herhalde. Evet, şimdi. Şunu da şunu değiştir abi. Evet, bakıyoruz abi. Adam bir şey var mı? Şunun içinden ses geliyor. Hop. Yerde. Çok güzel. Telefon gitti. Yemin ediyorum telefon gitti. Sakin ol. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Evet, ilk yardım seti varmış. Belki kit mit vardır diye şey yaptım da yok. Kit diyorum adrenalin, özür dilerim. Abi bana acil AK lazım. Tamam, bunu da oynarız. Sıkıntı yok da abi, AK candır ya, gerisi heyecandır ya. Vallahi gerisi heyecandır. Evet, buralar temiz gözüküyor abi. Acaba Bahattin kaç kill aldı? Yani dedik kill yarış yapalım. Üçüncü serisini çekmiştik herhalde en son. Aynen. Bu da dördüncü serisi olsun dedik. Kill yarışı güzel oluyor yani, en azından hani birimizin adamlarla kase atıyoruz. Başka farklı yerlere gitmeye çalışıyoruz çünkü. Yan yana yürüdüğün zaman abi sıkıntı. Çünkü o benim adamı vuruyor, ben adamını vuruyorum. Sen bana kase attın, o bana kase attı, olmuyor. Ses var. Çatır çutur bak önde. Şurada.
Oy, bomba atmış. Vay kezban. Vay kezban. Adam bomba sallamış ya. Güzel. Al. Şunu da al. Mermi de alalım abi. Abi mermileri falan topluyoruz da. Hala bir silah bulamadım. Bin abi. Kanka adam ateş ediyor, görmüyor musun? Kanka sen adamı göremiyorsun. Güzel. Görmesin zaten, ben göreyim. Hop AK. Güzel. Güzel abi. Sana çok teşekkür ediyorum bana bu AK'yi verdiğin için. Adam var önümde. Çok güzel. Bak kase atacaktı, gördün mü? İşte bu çok zevkli oluyor. Çünkü birbirine kase atmak zorunda kalıyorsun abi. Mecbur çünkü kill yarışındasın. Ne vursak kar. Şu canım basacağım, hemen gideceğiz abi. Kanka bas gaza. Çok güzel. Şimdi nereye gidelim abi? Kankam nereye istiyorsun diyeceğim de sesi gelmiyor. <laughs> Evet. Gerçekten ama var tabii ya. Baksana yanında gözüküyor. Right might bir şeyler yazıyor. Şu launch base'ten ses alıyorum abi. Farmdan da geliyor. Şimdi burası yakın diye buraya gidiyorum. Kanka adamlar burada. Bak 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 bak, o da koşuyor, ben de koşuyorum. Kile koşuyoruz ya. Abi telefon donma.
Airdrop has been delivered.
İçeride hala. Ha, çakal. Kanka öldü zaten. Sıkma, korktum ya. Vallahi korktum. Ay kanka. Neyini aldım ben bunu? Bir şeyini aldım da. Neyse, yabancıya gitmedi, bana gitti. Evet. Kanka gel, fazla ses yapma da ürkmeyeyim. Bak. Ya gel mübarek gel. Evet. Buralarda kimse gözükmüyor. Hemen fırlıyoruz abi buradan. Hemen fırla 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 fırla. 50 kişi kaldı be. Vay maşallah be.
Bak arkadaşını almaya gidiyor herhalde. Büyük ihtimalle arkadaşını almaya gidiyor. Aynen.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İki kişiler. Kanka sen niye öyle bir şey yaptın ya? Lan hayırdır lan?
Airdrop has been delivered.
Oy kafa yedi. Aldım seni. Abi bunlar
Airdrop has been delivered.
tam tutacağım adamı bir daha bırakmak zorunda kalıyorum. Kanka şunu da alayım. Abi alacağım seni kanka, alacağım, ölmeyeceksin. Alacağım seni, alacağım. Kanka kill yarışındayız ya, mecbur ya. Mecbur yani. <laughs> Şu an bana var ya çok pis kızıyor. Ama ne yapayım abi, işte gördünüz yani. Birisi gelse vursa ne yapacağım ben? Kankam vallahi kusura bakma. Kızdıysan bana eğer. Affola. Vallahi affola. Arkadaşlar işte kill yarışı böyle. Yani arkadaşınızı tutmak bile istemiyorsunuz. <laughs> Güzel. Ne var bunlarda? Bunlarda bir şey yok ki ya. İyi. Yani işte. Kanka çabuk. Farm'a doğru gideceğim de. İnşallah arkadaş ayıkır gelir. Arkadaşlar Bahattin biraz ağır vasıta. Ondan. <laughs> Gerçekten ağır vasıta. Şimdi hala orada lootlanıyordur, bakıyordur, ediyordur. O araştırır, sever. Bak içinden ses geliyor. Nereye ateş ediyorsun kanka sen?
Airdrop has been delivered.
Evet. Çok güzel. Ya adrenalin bol. Arkadaşın ihtiyacı var mı yok mu bilemiyorum ki. Evet. Baba baba. Hadi bakalım kim alacak? Görürsem eğer sıkıntı. Hayır. Ben görüyorum kanka, o göremez. Abi sisin şeyi ya. Aa vuramadım. Vurdum. <laughs> Vallahi vurdum. Kanka adamı tarayacaksın. Ha gayret. Şimdi oradan hala ses geliyor.
The revived flight will Arrive in 1 minute.
Kanka şurada adamlar, ses geliyor. Şimdi buraya da gelecekler. İşte yeleğime güvenemiyorum ya. Abi telefonum çok donuyor. Niye bu kadar donuyor bu telefon? Bilmiyorum ama. Kaç 30 küsür saniye var. Arkadaşlar direkt adamlara rushlıyoruz zaten.
Half of the teams are eliminated.
Hani şey yapmıyoruz yani. Aman pusalım bekleyelim falan yapmıyoruz. Can sıkıcı bir olay.
Chip terminal is almost ready.
Evet adam gördüm. Evet bir adam daha gördüm. Ama öl. Aslında böyle bak şu yolun ortasında şurada durmak çok sakat abi. Aşırı derecede sakat. Yapmamak lazım da işte ben yapıyorum.
The safe zone is collapsing.
Yapmamam lazım normalde. Şöyle arkamızdan gelen giden olur mu acaba? Onu bilmiyorum. Hiç bilmiyorum vallahi. Vallahi bilmiyorum, zıplıyorum. Şimdi bu arada karşımıza emülatörler de geliyor. Çünkü arkadaş emülatör olduğu için. Ay nereye çarptı ya? Çarptığı gördünüz mü arkadaşlar? Çok aptalca bir yere çarptı. Bak şimdi buradan hop. Buraya geçiyorum. Bak şimdi taktiği kes. Adam aşağıda, onu gördüm. Adam arkamdan gelir mi acaba? Bilmiyorum. Bak şimdi. Kımıldamıyorum. Bak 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 bak, sürü haline geliyorlar.
Chip terminal is almost ready. Down to the last 5 teams.
Evet. Var ya çok güzel yaptık ama adamları avlayabileceğiz mi?
The safe zone is collapsing.
Kanka sen böyle ateş ediyorsun da adam doluydu burası. Şöyle bir bakalım abi. Alan iyice daraldı. Şöyle bir görürsem onu çok güzel olacak. Evet, hadi bakalım.
Only two teams left, getting close to victory.
Hemen canımı bas abi. Oo, arkadan geldi. Hayır, alana ölmeyeceğim. Alana ölmeyeceğim, ölemem.
We have a winner.
Çok güzel be. <laughs> Adamlar alayı alanı öldü ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir video olmuştur. Ben çok zevk aldım oynarken. İnşallah siz de zevk almışsınızdır. Hemen killere bakalım. Arkadaş da güzel vurdu. Ya ben orada 20'yi bulurdum da işte 3 kişiler daha aşağı atlayamadım. Aşağı atlarsam sıkıntı olurdu çünkü. Ama güzeldi ya. 17 kill az. Yani bana göre az. Çünkü ben 17 kill'den daha fazla vuruyorum normalde. Oo güzel. Güzel kardeşim benim. 17'ye 9. Abi. Gene birincilikle bitirdik. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.